Günaydın. Nuray'ı metalci yapıp Amerika çar oyunlarında oynamaları. Avtozavodskaya'daki Obşijit'te bu MS'de çalışırken orayı Deliler Hastanesi'ne bağlayıp Emre ve Mardinli Sofi var bir tane. Bu Bülent'in Çuhacıhan'daki iş yaptığı. Bunları Güler'in ailesi için oynatıyorlar. İstanbul'da Güler'i aile yapıyorlar. Bunları Güler'in ailesi için oynatıyorlar. Ve işte bütün gün delirme ve işte pislik yaptıkları pislikle kendilerini İstanbul Şirinevler'de aile olarak tutuyorlar. Buradaki Angelikan Kilisesi'ne gitmiştim yaşamakları için. Burayı çocuk esirgeme yurduyla eşitlediler. Ve kendilerini çocuk olarak oynatıyorlar. Yani çocuk çarında oynatıyorlar Moskova'da. Başka ne var? İşte bu delirtme çarları var. Bunu da İstanbul Belediyesi için oynatıyorlar. Neco'yu oynatıyorlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi için. Bu da şey büyük bir ihtimal. Bu Hayri'nin dükkanındaki Yüksel'in takımı var. O Fatih Sultan Mehmet'in türbesinin etrafında bunların Yüksel'in Hacı dedikleri bir takım var. Angelikan Kilisesi'nde de Barbaros olarak çıkıyorlar. Bu modacı Barbaros Şansal olarak çıkıyorlar. Onların o hacı takımı var. Yüksel oluyorlar. Daha sonra Deliler Hastanesi'ne düşüyorlar. Deliler Hastanesi'nde benliği ikizliyorlar. En son Barış'ı verdiler oyuna. Kolacı Tunceli Barış'ı verdiler. Onun benliğini ikizlediler, düşürdüler. Büyük adam yapıp düşürüp daha sonra deliliğe vuruyorlar. Daha sonra Emre'yi oynayıp işte Bakırköy'de Süryani çarı kuruyorlar diye tahmin ediyorum. Çuhacıhan'da da aralarında bir yarış düzenliyorlar. İşte Bakırköy Çuhacıhan diye aralarında da bir yarış düzenliyorlar. İyi günler.